Ay kusura bakmayın.
Adam düştü, adam düştü önümüze.
Nerede?
Nereye düştü lan o? Aynen. Arkamızdan düştü de. Göremedim tam nereye düştüğünü.
Bizden kötü patlayan da varmış. Abi buraya alak şu sporta basak hadi.
Aynen öyle yapalım. Çok dağılmayalım abi. Yakın oynarsak oyun oynarız. Bir de biri bayıldı falan bir şey oldu mu hemen sis atın ha, tamam mı? Siz bırakmayın ki düşmeyelim. DP var abi burada almak isteyen.
I got supplies.
R98 de var burada.
I got supplies. I got supplies.
Bana bir tane 4 lazım.
Let's go.
Ben de hiç dürbün yok.
Gidelim Akif abi şu tarafa doğru. Neydi senin kardeşinin adı abi?
He abi. Eren.
Eren, Eren yürü Eren, gidiyoruz. Kalma buralarda.
Yapalım mı mikrofonu? Kadir abim sana sesleneyim.
Hadi abim gidelim. Siz yan yanaysanız yankı yapar abi.
Geldiniz.
Buraya düşen olmadı benim gördüğüm ama.
Bak temiz gözüküyor. 2 numara zaten önden önden ne var ne yok. Gömüyor.
Gömsün bağım, Türkçe anlıyor herhalde. Türk mü yabancı mı bilmiyorum ama.
Ama ya.
Keyifli kullanıyorum ben. Keskin nişancı da 7.60 bulur. Para atacağım. Geçer zaten.
Gidelim abi. Drop önümüze düşüyor.
Nereye gidelim hadi.
Ay ay. Denize doğru düşüyor, gemiye doğru.
I got supplies.
Güzelce kapışırız.
I got supplies.
Ne istiyor?
I got supplies. I got supplies.
Para burada yok dayı.
I got supplies.
Kar 98'i şuraya bırakayım da. Drop'a bakayım gene.
AVM çıkar ya şimdi.
Almaya çıkacağım. Yok ya, MK çıktı ya. En sevmediğim.
Lan dayı benim MK'yla da görevim var ya. Dur alayım MK'yı hadi.
Dur geldim abi.
Geminin üstüne mi atmış?
Yo yo dışarıda da ben aldım, şimdi geliyorum, bekle. Yanıma gel, burada vereyim ben sana. Ben de kendi silahımı alayım.
Görüyorum. Şu arabayı bırak, kim oynuyor arabayla? Yiğidim az dur gideceğiz.
Arabayla işimiz yok ya, arabayı bırakın. Ses yapmayın arabayla.
Peki ister mi sanırım?
Alanı zaten daralttı iyice. Nasıl işte alan bu kadar daraldı, 24 kişi var.
Allah Allah, bu kadar daralmaya bizim çatışmaya girmiş olmamız lazımdı. Misseyin tarafı kasıyor ama araba geliyor.
Tamam.
Drop'a geliyorlar.
Tamam görüldü. Tam görüldü.
Arkaya geçtiler.
Tamam. Bir arada kalıp.
Şuradalar.
Enemies ahead.
Hangarın içinde.
Enemies ahead.
Aynen. İki kişi mi düştü lan orada? Güzel düştüler ama var ya. Benim yanımda dursalardı beni alırlardı.
Let's go.
Ben ağacın dibinde durdum da. Vuramadılar.
I got supplies.
Şu 3'ü salla abi, 6 ile gidelim.
Let's go. I got supplies.
Yalnız iyi kastı, iyi üzerime geldiler ha.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Adam atmış.
Akif abi önümüzdeler.
Enemies ahead.
Bekle kalmış.
Şurada mantarın oradalar.
Enemies ahead.
Bekle dayı.
Tam bir info vermesi lazım da.
Enemies ahead.
Tam araya düştü. Görüntü yok yani şu an. Eren direkt o tarafa gitme. Önünde adamlar.
Eren sağda. Kayanın dibinde.
Bir info at Kadir.
Önümde hemen.
Gördüm.
Hemen aynen ateş ver. Ateş ver gelmesin.
Şurada.
Enemies ahead!
Aynen oraya yatmışlar. Bunlar abi bu harita bile yatıyor yani.
Kafanı uzat oğlum.
Bu haritada bile yatıyorlar yani.
Kafanı uzat oğlum kafanı. Ya sen Kadir abini kaldır.
Enemies ahead!
Hah.
Eren az ileride. Su tankı var ya onun önünde.
Enemies ahead!
Tankında görüntü yok. Bir tane önümüzde gidiyor buna.
Eren şurada.
Enemies ahead!
Kadir bekle. Bekle abi. Verdin ateşi. Bir daha at konumu.
Watch out!
Bayılmış olması lazım.
Sağlayabilirsem sağlayacağım. Yok bayılmamış Kadir.
Can basıyor. Öldü öldü. Eren bayılttı. Öldürdü de.
Yok bir kişi duvarın orada.
Bir kişi kaldı ya zaten.
Watch out!
Bana sıktı. Duvarın oradakini mi aldın Kadir?
Enemies ahead!
Baygını aldım ben. Ayık var bir tane orada adam. Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Enemies ahead!
Şuradan koşuyor.
Enemies ahead!
Bak orada başka bir ekiple çatışıyor o. Abi hiç izin vermeyin, onları getirmeyelim bu tarafa.
Enemies ahead!
İlerleyin.
Enemies ahead!
Bana sıkıyorlar da düşmedik daha bak. Amına kodumun oğlu.
Enemies ahead!
Düştüm ben. Hemen geriye girip kaldırıyorsam kaldır. Kim bomba attı lan bana? Kafadan vuruyorum abi. Hı.
Önümde biri de.
Kadir beni kaldırıyor Eren. Var var.
Enemies ahead!
Sollu adam var diyor.
Enemies ahead!
Solluyorlar ha burada da. Benim o baygın düşmedi ha. Şurada bir yerde adam bayılttıydım ben önünüzde.
Enemies ahead!
Bunlar solluyor olabilir beni şu anda.
Sisi kim attı?
Let's go.
Sisi siz mi attınız? Hangi evdeler ha? Onu mu atalım?
Önümdeler, önümdeler.
Marked a location. Enemies ahead.
Geldik Kadir.
Adam bayılttım da bir adamı da orada.
Binaya bomba atıyorum. Bir bomba daha gitti. Bakın abi kimse kalmadı mı ya?
Marked a location.
Tamam, sakin. Bir kişi kaldı.
Ne yapacağım oğlum?
Bunların adamı kalmadı ha. Küfürsüz oynayalım. Kayıt aldım, güzel bir maç çıktı. Son adam. Geliyor benim burada adam. Önümde beyler. Şurada.
Enemies ahead.
Gelin abi oynayalım bunlar, gelin.
Enemies ahead.
Aynen tam önümde.
Bakın o.
Basarsam zıplayacak. Rah ya, neyini vurmayacağız. Bir de korkak korkak atlıyorlar.
Dur.